Yakınca Yaşam ve Spor Merkezi'nde devam eden ikinci yaz spor okulları kapsamındaki eğitimleri takip eden Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, gençlerin kişisel ve fiziksel gelişimlerini destekleyecek eğitim çalışmalarına büyük önem verdiklerini belirterek yatırımların devam edeceği mesajını verdi. Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, Yeşilyurt Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü bünyesinde kapılarını genç sporculara açan ikinci yaz spor okulları kapsamındaki jimnastik, kickboks ve tekvando kurslarını ziyaret ederek geleceğin yıldızlarıyla bir araya geldi. Antrenörlerden çalışmalar hakkında bilgiler alıp genç sporcularla sohbet eden Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, gençlere yönelik yatırımlara ağırlık verdiklerini söyledi.
Yeşilyurt Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürlüğü olarak bu yılı iki bin yirmi bir yılını Gençlik ve Spor Yılı ilan ettik. Siz de görüyorsunuz, hemen hemen her gün farklı bir yerde farklı bir gençlik organizasyonumuz var. Bugün de burada sizlerle beraberiz. Burada özellikle salon sporları, tekvando var, kung fu var, kickbox var, jimnastik var. Diğer yerlerde farklı spor alanlarında, farklı branşlarda çalışmalarımız var. Amaç sizlerin genç, dinamik, aktif böyle özellikle de bu yaz dönemini kendinizi geliştirerek geçirebilmeniz. Bizler belediye olarak sizlere her türlü imkanı sunmaya hazırız.